Benim şeyim, kuşum.
Pamuğum. Pamuğum adı.
Pamuk adı. O yüzden benim buramı çok gıdıklandırıyor. Ay, babaya vereyim acaba. Al baba. <laughs> Gıdıklanıyor. Gıdıklanıyor. Arkadaşlar gıdıklar. Anne ağzını, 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 ağzını. Şey, kuş.
Kuşunun ismi ne Ömer?
Beni gıdıklandırıyor. İsmi de Pamuk.
Ama kaçmam. Hele sizden hiç kaçmam.
Dur seni şuraya tanıştırayım. Gel tanıştırayım seni. Gel tanıştırayım.
Ay Yusuf uyuyunca ne kadar rahat oldu.
Ay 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 ay. <laughs> Anne tut şunu.
Gel. Vazgeçti ha.
Sevdi beni, sevdi. İncecik kuşum.
Ömer de onu sevdi bence.
Bunlar var ya bunlar.
Bak gidiyor geliyor ona yatıyor bak.
Ellerinden geleni ettiler.
Yatağı iyi rahat.
<laughs> Aldı çok sana.
Pamuk gel bize. Gel anne. Bak beni ısırmaya çalışıyorsun ama olmaz ki böyle Pamuk.
Ay ay.
Pamuk.
Arkadaşlar nasıl geliyor?
Ağzını kapat.
Kendi canından olan nice insanın kanına girdi.
Öpücük verdi.
Gıdıcık var.
Öpücük verdi. Hayır. Dudaktan.
Ben de yapıyorum.
Öpme öpme.
Ben de.
Tüyünü öpme gebertirim Ömer'e.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi anne bir kere tut. Arkadaşlar gösteririm arkadaşlara.
Babam seni istiyor.
<laughs> Gördünüz mü, gördünüz. Bakın arkadaşlar izleyin bak.
Bak bak şimdi bak bak bak.
İzleyin izleyin.
Adam gidiyor gidiyor ve Ömer'i buluyor.
Gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Gide gide beni buluyor. <laughs> Aa anne benimki motorlu değil, seninki şeyli diye gelmiyor benim.
Üstünden gitmek bilmiyor artık. Abisi yoruldu bugün. Kuşuyla ilgilenmekten yoruldu.
Evet.
İsmini tek tek verdik.
O zaman kuşla da yatarız.
Aşkım illa yavru kuş farkı işte bu.
Ne var ki değil mi? Anne anne anne. Dede.
Sancak Bey'ini karşına almak senin için hayretmez.
De. Gördünüz mü arkadaşlar?
Evvel bir hayrı dokunur deyi boyun büke büke nihayet verdin kızını.
Onunla at oynuyoruz. Gelelim hadi bakayım. Gelelim.
Hayrı sana dokunsun, bana değmesin.
Gelelim. Annesi alsana şunu.
Post post deyir deyir gözümüz dönmeyeydi.
Annesi al. De.
Sen değil miydin?
De.
Bir değil, Bin evladım olsa obam için
De. De. Hadi gel bir kere anneye git ya. Bir kere git ya.
Hı?
ETS fırsatlarıyla beraber geldi.
Kaz.
Hemen yerini ayırt. Özlediğin tatili kaçırma. Yalnız güzel geldik ha.
Pamuk.
Fırsatlar çok güzel. Gelsenize ya.
Pamuk.
Anne, ben de teyzem arayayım, yeni kuş aldım değil mi? Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın beni bırakmıyor. Anne bir al bak, bak nasıl bırakmıyor. Arkadaşlar bakın bırakmıyor. Gördün mü beni? Ne bırakmıyor, bırakmıyor, bırakmıyor. Bırakmıyor, bırakmıyor. Gel Pamuk ona hadi. Hadi anne gel, anne, anne, anne. Anne gel. Gördün mü arkadaşlar?
Karakule yarın akşam
Bak izleyin, izleyin şimdi. İzleyin. Arkadaşlar izleyin, bakın nasıl bana geliyor.
Yapma o çubuğu, yapma.
Beni telefonlarda abi diye karşılıyorlardı. Ondan sonra kabullenmeye başladılar.
Anne nasıl geliyor?
O çubuğu bir daha yaparsan bir daha asla sana gelmeyecek.
Gel seni şuraya koyayım.
Korkutuyorsun.
Gel seni şuraya koyayım.
Çubuğu bırak çubuğu. O çubuk tehlikeli.
Tamam. Bakın nasıl geliyor.
Gelmiyor çünkü çubuk batırıyorsun hayvana.
2 gün sonra para hesabımdaydı yani. Kefil falan da istemediler benden.
Bir daha yaparsan gelmem diyor bak.
En azından bize bir can
Tamam.
Bak küstü seninle.
Tamam ya. Tamam, bir daha yapmayacağım. Hadi gel. Hadi gel, doğru söylüyorum. Bir daha yapmayacağım.
Destek ihtiyacı hisseden
Öbürünü de koy. Bir daha yapmayacağım sana, tamam mı?
esnafımızın, fabrikamızın arkasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti
Bırak bırak anneyi bırak. Anneyi bırak. Anneyi bırak. Gel seni sırtıma koyayım.
Gerçekten nefes aldığını hissetmek istiyorsan özel bir yatağa ihtiyacın var.
İstemiyor musun? Tamam. Gördün mü arkadaşlar, istemiyor sırtımı. Az önce istiyordu ama sırayı elimi istiyor.
İnsan vücudu için zararlı bileşenlerin ortamdan uzaklaştırılmasına yardım ediyor.
Elimi mi sevdin sen ya?
Size de tüm enerjinizle hayattan keyif almak kalıyor.
Gördünüz mü arkadaşlar? Konuşabiliyor.
Detoks serisi.
Ama çok konuşmuyor.
Yenile kendini.
Benim bezim Can Bebe. Çişimi yapıyorum hemen emiyor. Sonra da kanallarla dağıtıyor. Burada olan burada kalıyor. Yeni Can Bebe. Emici dağıtıcı kanal teknolojisiyle
Gel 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 gel. Gel ısırma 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 ısırma. Arkadaşlar ısırıyordu beni. Beni ısırıyor arkadaşlar.
Türkiye'nin istediğiniz şehrinde, semtinde,
Gel bana gel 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 benim bebişim gel. Gel bana gel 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 gel.
Siz de hemen huzurev.com'a gelin ya da
Gel. Gel bana gel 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 gel.
Bizden size bir lezzet tavsiyesi.
Gel bak bir daha sana Gel.
Yemeden önce bakılması gereken yerler var.
Hadi gel.
Mesela suflenin puf puf Yumuşacık olmasına bakılır. Dondurma yemeden önce de sadece markasına değil arkasına da bakılır. Maraş'tan gelen bol sütlü olan alınır. Bakın Golf Maraş'ıma, bildiklerinizden 10 kat fazla sütlü. Üstelik üstün lezzet ödüllü. Golf Maraş'ım, bol sütlü Maraş'ım.
Bol sütlü, vitamin kaynağı, sağlıklı ve besleyici, üstün lezzet ödüllü, kıvamı ve muhteşem lezzetiyle Tek Süt krem peynir. Tek Süt. Hep sizinle.
Gel anne gel gel.
Perşembe A101'de aldın aldın. Çalışma masasından 3 kapaklı gardıroba, sandalyeden katlanabilir yaylı yatağa kadar birçok ürün uygun fiyatlarla.
Gel hadi. Gel bana. Bana gel. Bana gel.
Boş yok. Coca-Cola, Sprite, Fanta.
Gel bana gel. Gel bana gel bana.
Şimdi her açma halkasının altında 1 GB veya 250 MB internet var.
Gel bana gel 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 gel.
Boş yok. Daha daha uygulamasını indir.
Ayağını koy bana.
İnterneti kap.
Ayağını koy. Ayağını koy.
Aylık kasko. Yıllık yaptırmak yerine aylık
Vuruşmaya gelmedik Dündar Bey. Vuruşmaya gelmedik. Ne zırvalarsın sen? Ne zırvalarsın söyle haydi.
Aa bakın. Bakın arkadaşlar kuşumuz burada. Tıkı tıkı tık.
Anneciğim, yediğin sofranı toplamayacak mısın Ömer Toprak?
Paradır Dündar Bey. Bize ölüm değil, diri gerektir.
Gel. Pamuk. Gel.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Aferin sana.
Anneye geldi. Gel hadi bana.
Bırakır mısın tatlım?
Bana gel bana. Bana gel.
Bırak.
Bana gel.